Merhaba, bugün Ecrou mağazasındayım. Hem mağazayı gezeceğiz hem de yeni yıl koleksiyonuna yakından bakacağız. Ecrou öyle bir mağaza ki sadece dekorasyon değil, cilt bakımından tekstile kadar birçok kategoride ürün bulabiliyorsunuz. Üstelik her ay 500'e yakın yeni ürün geliyor. O yüzden her gelişimde mutlaka keşfedecek yeni bir şeyler oluyor. Bu yılbaşına özel koleksiyonda iki stil dikkatimi çekti. İlki pembe ve turkuaz tonlarındaki yılbaşı ürünleri. Klasik kırmızı yeşilin dışında çok modern ve enerjik bir hava katıyor. Evde daha fresh bir yılbaşı atmosferi isteyenler için birebir. Bir diğeri ise kırmızı ve yeşil koleksiyon. Bu da tam yılbaşı ruhunu yansıtan daha sıcak ve geleneksel bir tarz. Mağazada sadece dekorasyon değil, çok geniş bir ürün yelpazesi var. Cilt bakım ürünleri, kendine bakım yapmayı sevenler için maske, krem, serum gibi birçok ürün mevcut. Tekstil ürünleri, ev tekstilinden küçük aksesuar parçalara kadar güzel alternatifler var. Hem hediye hem de kendi evinizi yenilemek için çok ideal. Ecrou'nun yenilenen koleksiyonları sayesinde hem yılbaşı ürünlerinde hem de bakım ve tekstil kategorisinde çok zengin bir alternatif sunuluyor. Mağazayı ziyaret ederek tüm ürünleri yakından inceleyebilirsiniz. Ben de şimdi kendi seçimlerimi yapmaya gidiyorum.